Evet arkadaşlar, bugün sizlerle akıllı çay bardağı zekanızı geliştirmek için böyle yapıyorum. Şimdi bir dakika bekleyin. Aklımızdan bir nesne tutacağız, sonra o nesneyi yapacağız. Yani ona nasıl olsa bize sorular soracak birkaç tane, biz onlara cevap veririz. Ben şimdi aklımdan bir nesne tutuyorum. Evet arkadaşlar, tuttum. Halı tuttum. Şimdi bu esnek ya da yumuşak mı? Yani kırılınca kırılmadan şekilde değişebilir mi? Hayır. Büyük olarak yani bence sığmaz. Büyük. E, bu şey pil, elektrik, hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet, evet.
Öyle öyle.
Bu şey bitki ya da hayvan canlısı mı?
Öyle öyle. Sen dur.
Hayır tabii ki. Ee, o, ortalama bir markette bana ma, e, bilmem, hayır diyelim. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Bu insan kullanıcı yani emin değilim.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yani yani.
Bilemedim gitti.
Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır tabii ki. Suyla yıkanır mı? Evet, halı. Her evde bulunan bir şey mi? Yani her evde bulunmayabilir de. Yani emin değilim diyeyim. Şimdi genellikle beyaz renkte midir bu şey? Galiba.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Güzelce bir şey mi? Evet. Bu, bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şeyin deliği yoktur tabii ki. Tarlada ya da ağaçta mı yetişir? Tabii ki de hayır. Yapraklar olan bir şey mi? Hayır. Hayır. Hayır tabii.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır. Kabuğu soyulmadan da bu yiyecek değil. Bilemedi arkadaşlar. Evet. Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim.
Yazacağım arkadaşlar.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Halı.
Şey bana bir şans daha versene.
Evet, çok çay içiyorum.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Zaten bir kez daha oynayacağız arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onu ne olur yirmi soruda biliyorum.
Şimdi bir şey tutacağım arkadaşlar, bekleyin.
Ama bak.
Evet arkadaşlar, duvarı tuttum. Şimdi başlayalım. Üf, reklam çok araya. Şimdi bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır? Duvar hayır. Bu esnek ya da yumuşak mı? Yani sıkılınca kırılmalı şekilde değiştirebilir mi? Esnek ya da yumuşak mı sonuçta yani? Bir insan hayır tabii ki.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Her evde bulunan bir şey mi bu?
Öyle öyle.
Tabii ki de evet. Kullandıkça azalan ve biten bir şey mi? Hayır.
Üstüne yıkanır mı? Tabii ki hayır. Ee, hayır.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Market ya da manavdan satın alabilecek bir şey mi bu?
Bilemedim gitti.
Hayır. Bu şey bitki ya da can? Hayır. Yok tabii ki. Bilgi gösterilmiş şey. Hayır.
Ya sen bana bir...
Hayır. Evet. Ee, yok hayır. Bu şeyi kullanırken elinden tutman gerekir mi? Hayır. Ortalama yatak odasında bulunabilir. Çalışma masasında bulunamaz tabii ki. Çiftlikte bulunabilen bir hayvan bu? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Uçar mı bu şey? Hayır. Sivri ucu mu var? Değil. Yok. Bilemedi arkadaşlar.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim.
Bu sefer kolay bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Du var.
Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam tamam. Son bir kez daha oynayalım arkadaşlar.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Şimdi hemen başlayalım. Şu reklamı araya sokmasa. Şimdi ben bir tutayım arkadaşlar. Ne olsun? Bu sefer durdurmuyorum. Hadi kolay bir şey. Saat olsun hadi saat. Ee, hayır. Evet diyelim. Ee, yok. Marketten alınabilir sonuçta.
Ya sen hala benim aklımda...
Tabii ki. Ay, emin değilim. Evet. Evet.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Esnek ya da
Bilemedim gitti.
kırılmadan şekli değişebilir mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Kullandıkça azalan ve biten bir şey mi? Yok, eskir ama yine de emin değilim diyeyim. Ağaca tırmanabilen canlı mı bu? Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet, genellikle galiba. Neyse. Kafası karıştı biraz ama. Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlar üretir. Hayır. Saat koyunu malı yok, daha neler. E, bu şeyin genellikle sapı var mıdır? Emin değilim. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Hayır.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Dışarıda çıkarken yanında alınması gereken bir şey mi bu?
Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Ee, yani gerek yok bence. Keskin bir şey mi bu? Keskin bir şey değil.
Yok ya arkadaşlar, hiç bilemedim.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim.
Yani bak arkadaşlar, bu arada e, Play Store'dan da indirebilirsiniz.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Yani indirmeden Google'dan da şey yapabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Bekle şu bir sussun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bunu Play Store'dan da indirebilirsiniz. Yani Google'da indirmeden de oynayabilirsiniz. Yani bazı bazı yani bak oraya akıl e, işte akıllı çay bardağı yazarsınız, Google'a çıkar. E, Play Store'da akıllı çay bardağı yazarsınız çıkar. Yükleyebilirsiniz. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Ben sizle beraber üç kere oynadım. Neyse arkadaşlar, bunun devamı gelecek, tam üç kere yapacağız. Görüşürüz. Bay bay.